Selam, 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 selam. Saşa'yla bu sefer açılışı yaptım. Hazırlanıyoruz. Dışarı çıkacağız. Ben kirpiklerimi yaptıracağım. Kirpiklerime geri dönme kararı aldım çünkü çok zorlanıyordum devamlı makyaj yapmak için. Her gün yayın açmak, her gün video çekmek zor. Bir de üstüne habire makyaj, habire makyaj. Dedim daha kolay olsun. Burada YouTube, teşekkür ediyorum. 1 milyonu geçti. Ortalama görüntülenmem ve 320 bin gözüküyorum ama şu an 330 bin oldum. Bir haftada 10 bin kişi gelmiş. Çantaları soruyorum. Yusuf diyor ki bunu al bence. Ay giyinme odamın dağınıklığı. Felaket. Çok fena yani. Gerçekten toplamaya asla vaktim olmuyor. Asla asla. Ama bu hafta toplayacağım dedim. Olmuyor böyle yani, gerçekten üstünden atlaya atlaya geziyorum. Şimdi hazırlandım. Orayı kapatmamışım, orayı kapatıyorum. Sonra çıkıyoruz. <laughs> Mutluyum. Sevinçliyim. <laughs> Niye o kadar mutluyum bilmiyorum ama Alina da annemlerdeydi zaten. Biz de çıkıyoruz, o yüzden mutluyum galiba. Bir de kirpiklerimi yaptıracağım, o yüzden mutluyum. <laughs> Şimdi kirpiklerime başlıyoruz. Böyle gözlerimin altına bir bant takıyor ki alt kirpiklerim yanlışlıkla üste karışmasın, yani yapıştırıcıya değmesin diye. Sonra gözümün üstünden bantla çektiriyoruz. Çok değişik görünüyorum, evet. Evet, tek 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 bütün kirpik diplerine uygulama yapılıyor. Ama kirpiklerin hava alması gerekiyor ki kirpikler dökülmesin. Zaten ipek kirpikte en önemli şey bu. Benim kirpiklerim hiç dökülmedi. Kirpik diplerine bir solüsyon gibi bir şey sürülüyor. Temizlenmesi için. Uygulamaya geçmeden önce o birazcık Yakıyor. Devamlı ipek kirpik kullanan biriyseniz o kalan yapıştırıcılar sökülüyor falan. O yüzden yakıyor o solüsyon. Temizlerken birazcık minnacık yakıyor. Ama bence görüntüsü için, rahatlığı için değer. Yani bayağı 2-3 ay oldu galiba yaptırmayalı. 3 ay sonra tekrar yaptırdım ve gerçekten ben kirpik kadınıyım, sen seversin sevmezsin, beni ilgilendirmez dedim. <laughs> Yusuf da dedi ki yani Selen bence kirpiğe iyi yaptın, döndün, çok yakışıyor sana dedi. Bilmiyorum, bazen videolarda değişik gözüküyor olabilir ama gerçekte yani yüz yüzeyken gerçekten çok güzel gözüküyor. Şu anda da çok memnunum. Tek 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 takılıyor. Şu an bütün kirpiklerime o kadar zor bir iş ki gerçekten helal olsun İpek kirpik yapanlara ama hakkıyla yapanlara yani helal olsun. Bayağı bir yapıldı, yarısından çoğu bitti. Şimdi göz pınarıma doğru gidiyoruz. Ben model olarak kısadan uzuna doğru yaptırıyorum. Ayça abla dedi ki kirpiklerin o kadar güzel uzamış, o kadar çoğalmış ki valla Selen bana kızma, yoğun yapacağım, dayanamıyorum, hepsine takasım geliyor dedi. Bir tık yoğun oldu ama çok güzel durdu bence, şimdi göreceksiniz zaten. Güzel bir görüntü oluyor, ben çok seviyorum. Gerçekten yani o kadar zor bir iş, o kadar zor bir iş ki. Ben aşırı sabırsız bir insanım. Zaten orada yatarken bile çok sabırsızım. Habire soruyorum Ayça abla ne kadar kaldı falan diye. Sırtım belim ağrıyor. Ben yüzüstü yatarım normalde. Orada sırt üstü yatmak zorunda kalıyorsun. O yüzden <laughs> benim için en büyük zorluğu bu galiba. İpek kirpik kullanmak çok kolay, çok kolay bana. Hiç zorlanmıyorum. Çekiyorum sizin için.
Ya o kadar elim ağrıdı ki başkaları da çekti ama ben kendimi bildiğim yani böyle tam tepeden çekmeye çalışıyorum. O sırada kendim çekmek istedim. O kadar elim ağrıdı. O yüzden biraz kasmışım kendime. Şu tipime bakın. Hava çok sıcak. O gün de çok sıcaktı. Bu sıralar hava o kadar sıcak, o kadar sıcak. ASMR zorlukları geldi, çattı. Şu an ses kaydı alırken arkadan bilgisayarım bu diye sıcaktan ses çıkarıyor olabilir. Aşırı bir sıcak var. Artık elim iyice yorulmaya başlıyor. Kamerayı sallıyorum. Tutuyorum, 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 tutuyorum. Siz de yapımını görün diye ben de görmemiştim hiç daha nasıl yapıldığını. İlk defa izledim kendimi. Buradan sonra çıkıp bir şeyler yiyip içeceğiz Yusuf'la. Ve sabah kahvaltısıyla duruyordum. Çok acıkmıştım zaten. Onu düşünüyorum büyük ihtimalle. Kirpiklerim yapılırken başka bir şey düşünmüyorum diye sanıyorum. <laughs> Diyorum gidelim bir an önce bitsin ve gideyim kirpiklerimle, canım kirpiklerimle. Yusuf da beni karşıda kafede bir şeyler yiyip içip bekliyordu. O rahat, o rahat tabi. Ben de güzellik için <laughs> onunla uğraşıyorum. Neye gülüyorsam bir şeylere gülüyoruz. Kirpiklerim taranıyor, artık sona geldik. Bakıyor mesela hani bir tane kaldıysa falan direkt oralara hemen ekliyor. Aralarda boşluk olduğunda güzel durmuyor. O yüzden hepsine tek tek ve farklı farklı numaralarda kirpikler, yani hepsi bir değil Tabii ki o yüzden de çok zor gerçekten. Helal olsun yani, hep onu düşünüyorum, nasıl yapılır yani. Aşırı zor bir iş. Alina her hafta 3 gün falan annemlerde kalıyor. O yüzden biz de her hafta 3-4 gün rahat oluyoruz Yusuf'la. Gezmek istediğimiz yerleri geziyoruz işte. İşlerimizi hallediyoruz vesaire. O yüzden şanslıyız hani soranlar oluyor. Nasıl yapıyorsun? Bebekle bu kadar çalışıyorsun, video atıyorsun. Nasıl oluyor diye. Yani annemler sağ olsun yardımcı oluyorlar. 3-4 gün onlar da kalıyor. Ve Alina zaten babama aşık yani. Babamı görünce kimseyi gözü görmüyor. Babama bayılıyor. O yüzden hiç tabii ki gözümüz de arkada kalmıyor. Onun mutlu olduğunu da bildiğimiz için keyifli bir şekilde dışarı çıkıp eğlenebiliyoruz. Şanslıyız yani bu konuda. Düşünüyorum başka size ne anlatayım kirpiklerim yapılırken. Şimdi alt bantları sökmeye geçiyoruz, tarıyoruz. Bir güzelce kirpikleri bitti tamamen. Bantı sökeceğiz, sökeceğiz, sökeceğiz. Söküyoruz. Bant bazen böyle gözün içinde kalıyor. Onu aşağı doğru indirtmeyince benim kızarıyor. Ama bu sefer hiç kızarmadı. Bazen fark etmiyorum gözümün içinde çizdiğini bantın. O yüzden kızarıyor yani gözüm. Bir de tabii ki yapıştırıcı bazen gözünü açıyorsun falan. Ondan göz akınca kızarıklık olabiliyor ama bu sefer öyle bir kızarıklık hiç yaşamadım. Burada story çekiyorum. Story, story, story. Çünkü kirpiklerimi çok soruyorsunuz Instagram'dan, herkese mesaj yazamıyorum. Oturacağımız yere geldik. Bir şeyler yiyip içeceğiz. Gösteriyorum, story attım, söyledim nerede yaptırdığımı bakabilirsiniz diye. Vlog attığımda da Yine Instagram'da paylaşırım nerede yaptırdığımı. İçeceğimi içiyorum. Diyorum biraz açayım. <laughs> Evet, şimdi yemek seçme zamanı geldi. Tabii ki biliyorsunuz ki benim için en güzel vakit. Tavuk, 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 tavuk. En sevdiğim şey çıtır tavuk. Genelde böyle dışarıda bir şeyler içerken çıtır tavuk, çıtır çıtır çıtır. Burada fiyatları falan gösteriyorum. Fiyatlar çok uygun. Menüde çok fazla bir çeşit yoktu aslında. Atıştırmalık kısmında böyle taco falan beklemiştim ama yoktu. Ben de cheddar soslu baby piliç galiba öyle bir şey aldım. Yusuf da normal cheddar sossuz aldı. Yanında soslarıyla. Çektim aslında da onu koymamışım galiba. Burada yiyorum falan, size de uzatıyorum. Siz de benimle yiyin diye. Annemle konuşuyorum, diyorum ne yapıyorsunuz? Dışarıda da bayağı yağmur vardı. O gün Alina'yla dedesi de dışarı çıkmışlar, yağmura yakalanmışlar, yürüyüşe gitmişler. Onu anlatıyordu, sohbet ettik bayağı bir. Sonra burada Yusuf beni çekiyor. Ben öpücük atıyorum, o da atıyor. <laughs> Alkol metreyi çekiyorum burada. Alkol metrede ölçüp öyle ya arabanıza binebiliyorsunuz ya taksiye binip gidebiliyorsunuz. Kontrollü olmak önemli. Arabaya binmeyin tabii ki, taksiye binin gidin. Dışarıya çıktık. Şimdi yürüyoruz. Evimize doğru gidiyoruz. Yusuf biriyle konuşuyor ama kimle konuştuğunu asla hatırlamıyorum. Zaten kendi halimdeyim. Baksanıza kendimi çekiyorum falan. Evimize geldik. Evimizin girişinden ben kamerayla çekerek geliyorum. O oraya saklanmış. <laughs> Beni korkutuyor. Sonra girdik. Sonra asansörde kendi kendimize oynuyoruz. Biz birlikte gayet güzel eğlenebiliyoruz maşallah diyeyim. Hani başka birilerine hiç ihtiyacımız olmuyor. En yakın arkadaşımız birbirimiziz yani. Sasha bizi beklemiş. Burada Sasha beni öpmeye çalışıyor. Sizleri seviyorum. Umarım beğenmişsinizdir.
İyi uykular.